Son derece zengin enerji kaynaklarına sahip olan Türkiye bu kaynakları devreye koymamakta, enerji arzının yüzde sekseni dışarıdan ithal edilmektedir. Üstelik bu ciddi bağımlılık enerji ihtiyacının tamamını da karşılayamamaktadır. Birçok araştırma merkezi son raporlarında Türkiye'nin önümüzdeki birkaç yıl içinde enerjiye olan gereksiniminin artmasına rağmen enerji arzında yetersizliğe düşeceğini ortaya koymaktadır. Bu tarz raporlar maalesef kapitalist bakış açısıyla hazırlanmaktadır. Kapitalizmin kaynakların sınırlı, insan ihtiyaçlarının sınırsız olduğu yönündeki görüşü, dünya genelindeki yeraltı zenginliklerinin ve kaynaklarının paylaşımını birkaç kişiyle sınırlandırmaktadır. Oysa dikkatli bakıldığında dünyada ve uzayda sınırsız ve devamlı kendini yenileyebilen kaynaklara sahip olduğumuz görülecektir. Milli ekonomi modelini Papaz Malthus'un kuramcısı olduğu kapitalist zihniyetten ayıran en önemli farklardan birisi, milli ekonomi modelinde kaynakların sınırsız, ihtiyaçların sınırlı olduğu görüşünün kabul edilmesidir. Kapitalizmin ve bizim olaylara farklı bakışımızın temelinde bu mükemmel dengedeki alemin tesadüfler sonucu oluşmadığına olan inancımız vardır. Enerji elde etmede pek çok kaynağı bünyesinde barındıran Türkiye bunları değerlendirmede de yetersizdir. Enerji kaynaklarının başında petrol ve doğal gaz gelmektedir. Yanı sıra güneş enerjisi, nükleer enerji, rüzgar enerjisi, jeotermal enerji, biyokütle, biyomas enerji, akıntı enerjisi, dalga enerjisi, yakıt hücreleri Türkiye'de kullanılabilecek enerji türleridir. Sera gazı etkisinden dolayı Türkiye'nin önünde bor, hidroelektrik ve nükleer enerji imkanları bulunmaktadır. Milli ekonomi modelinde sınırsız kaynaklara sahip ülkemizde elde edilebilecek enerji kaynakları konusuna geniş yer ayırmış ve şu tespitleri yapmıştık. Türkiye'nin yıllık güneşlenme süresi iki bin yedi yüz saattir. Dünyada gittikçe yaygınlaşan güneş evleri ve seralardan ülkemizde de yararlanılabilir. Tükenmeyen enerji grubunda yer alan güneş enerjisi, güneş termik santralleri ve güneş pilleriyle doğrudan elektrik elde edilmesini temin edebilir. Gelişmiş ülkeler toplam elektrik üretiminin önemli bir bölümünü nükleer enerji santrallerinden karşılamaktadır. Fransa ürettiği elektriğin yüzde yetmiş sekizini, Almanya, İsveç, İsviçre üçte birini nükleer santrallerden temin etmektedir. Türkiye ise nükleer enerji konusunda ham madde kaynaklarına, konunun uzmanı bilim adamlarına sahip olmasına rağmen propagandalar neticesinde bu enerjiyi devreye koyamamıştır. Pek çok ülke rüzgar enerjisinden yararlanmaktayken Türkiye bu enerjiden yeteri miktarda istifade edememektedir. Ülkemizde elli dört milyon kilowatt saat elektrik enerjisi rüzgar enerjisinden sağlanmaktadır. Bu rakam toplam üretim içinde çok küçük bir orandır. Ülkemizin rüzgar enerjisi potansiyelinin yetmiş beş milyar kilowatt saat olduğu tespit edilmiştir. Yine araştırmalara göre Türkiye, dünya genelinde jeotermal zenginlikleriyle yedinci sırada yer almaktadır.
Bu potansiyel toplam elektrik enerjisi ihtiyacının yüzde beşini, ısıtmada ısı enerjisi ihtiyacının yüzde otuzunu karşılayabilecek imkan demektir. Mevcut şartlarda jeotermal enerjinin yüzde üçü değerlendirilmektedir. Türkiye'de su potansiyelinin yüzde yetmişi kullanılmamaktadır. Bunun yanında dalga enerjisi de bitmeyen enerji türleridir. Ancak gelişmekte olan ülkelere uygulatılan dışa bağımlı politikalar ülkelerin kaynaklarının devreye sokulmasını engellemektedir. Bugün büyük bir petrol denizinin üzerinde yüzen Türkiye'de halen petrol yok yalanı söylenmektedir. Yakın zamana kadar geleceğin en önemli madeni borun dünyada en fazla bulunduğu yerin Türkiye olduğunu kaç kişi biliyordu? Maden rezervleri zenginliği ve yenilenebilir enerji kaynakları konusunda Türkiye özel bir yere sahiptir. Önemli olan bu kaynakları işleyecek, milli projeleri uygulayabilecek, milli duruş sahibi kişilerin başa geçirilmesidir. Profesör Doktor Haydar Baş.